İlayda. Nereye gidiyoruz?
Markete.
Ne yapacağız markette?
Bir sürü şey alacağım.
Evet, o elindekiler nedir?
Para.
Para. Kimin parası o?
Benim param.
Evet, hadi asansörü çağır bakalım. Evet. Göster bakalım paranı bize.
Bir sürü.
Evet, nereye alacaksın ona? Oyun hamuru.
Ee, oynamalı.
Evet, başka?
Ee, başka ne alacağım?
Ivır zıvır.
Ha?
Başka ne alacağız? Ivır zıvır mı?
Evet.
Hı hı.
Bir de oyun hamuru.
Tamam. Hadi binelim, asansör geldi.
Gelmedi.
Evet geldi, biniyoruz.
Lütfen geldi. Bir,
Say bakalım.
iki, bir, iki,
Say bakalım. Heh.
bir.
Üç.
Yok bu bir.
Bir mi? Tamam. İki.
İki,
Üç.
üç,
Dört.
altı, dört,
Beş. Beşe ne oldu?
beşe,
Hı?
beşe bir olmadı.
<laughs> Onu unuttun galiba. İniyoruz, asansör geldi. Hadi koy paralarını. İniyoruz.
Park var.
Evet İlayda, hemen parkı da görüyorsun ya. Biz markete gidiyoruz.
Parka gitmiyoruz.
Evet, markete gidiyoruz.
Oynamlar yerde.
Arkadaşlar akşama misafirim var. Ee, eşimin yeğeni gelecek. Ona çayına bir şeyler yapmak istiyorum. Boş olmasın. Hem de bir marketi dolaşalım. İlayda'nın bozuk paraları var malum, biraz zamandır biriktiriyor. Onu bir alalım. Bu hanımefendinin de gönlü olsun. Neden öksürüyorsun? İlayda, hasta mı olacaksın yoksa? Aa, buradan gireceğiz sanki. Oradan değil. Oradan değil, bu tarafa gel. Böyle gel. Kamyon da gelmiş arkadaşlar. Nasıl gireceğiz buradan?
Kamyon mu?
Şimdi içeriye bir girelim bir saniye. Geldik mi İlayda markete?
Evet.
Tamam, hadi bak bakalım almak istediğin şeyler var mı?
Anne, e, oynamalar nerede?
Ne nerede?
Oynamalar yerde. Hani buradaydı.
Buradaydı, evet, bakalım buradaysa alırız. Yoksa diğer markete bakarız, tamam mı?
Tamam.
Heh, şimdi bir dolaşalım neler varmış bir bakalım. Alabileceğimiz şeyler varsa.
Oynamalar yerde.
Ha, garnitür alacaktım arkadaşlar ama burada biraz fazlaymış. Aslında hazır ürün tüketmemeye çalışıyorum ama.
Şunlara bak.
<laughs>
Bazen almak gerekiyor. Evet annem, bak burada neler varmış.
İçecek ve pasta.
Evet, içecek, pasta, helva.
Pasta.
Onlar da neymiş? Makaron mu acaba onlarda?
Evet.
Aa, bakalım neler varmış.
Bunlardan alabiliriz.
Neler varmış burada?
Bakayım.
Bak bakalım istediğim bir şeyler var mı? Bakın parayı da buraya bırakmış. Ha, arkadaşlar bunlar ne kadar büyükmüş ya. Bu kaseler. Bayağı büyük. Aile boyu.
Gördün mü?
Neyi gördün mü?
Oyuncak ve Lego. Lego alalım mı?
Legolar da mı varmış? Aa! Legolar bakayım. Şu çantadaki mi acaba? Bu mu acaba? Aa, bu Kinetics kummuş. Kinetics kummuş bu.
Bunun içinde ne var acaba?
Ne var acaba? Kinetik kum yazıyor üzerinde. Bakın burada balonlar varmış. Gördün mü?
Rengarenk. Burada acı cipsler varmış.
Acı cipsler mi varmış?
Bundan, bunlardan sevmem ben.
Ha? Bak bakalım neler varmış. Alabileceğimiz bir şeyler var mı?
Aha!
O nedir?
Bak.
Evet.
Bunu açalım mı?
Hep abur cuburları buluyorsun İlayda. Hep abur cuburlar. Gel onu bir koyalım bakalım. Alacağımız burada yok galiba. Bir dolaşıp.
Bunu açmayalım bence.
Evet, onu açmayalım. Onu önce almamız lazım açmak için.
<gasps> Baksana.
Evet.
Mavi, kırmızı, yeşil, sarı.
Sarı.
Yeşil.
Sarı o, sarı.
Hayır, sarı değil.
Evet, sarı o.
Evet, sarı.
Hı, evet. Çanta hangi renk?
Kırmızı.
Aferin sana. Hadi onu yerine koyalım şimdi. Ver bana.
Ay.
Aferin. İlayda çok akıllısın.
Bunlar, bunlar da araba.
Evet, onlar da araba. Dönen arabalar varmış.
Bu kırmızı araba, bu sarı araba.
Aynen öyle. Aferin sana. Hadi buradan çıkalım şimdi. Buradan çıkalım biz. Gidelim diğer markete, tamam mı?
Tamam.
İlayda hadi gidelim. Burada bir şey göremedik. Diğerine gidiyoruz.
Hı hı.
Neden göremedik?
Bilmiyorum.
Aa, hadi diğerine gidelim. Hem gezmiş oluruz değil mi? Hem gezelim. Hem işimizi halledelim. Hem markete gidelim.
Oraya parka gitmiyoruz.
Evet.
Parkta kimse yok.
Parka bakalım kimse var mı yok mu ama biraz birkaç kişi var galiba.
Var. Evet.
Kenara geçelim şöyle, arabalar gelirse. Kaçamayız. Aa.
Arabalar yok ki.
Arabalar yok mu? Parkta kimler var acaba? Gel bir bakalım.
Anne.
Hadi bakalım.
Aha. Şunlara bak.
Şunlara bakalım ya. Parkta kimler varmış?
Yavaş koşma, koşma. Buradan gidiyoruz, buradan gidiyoruz. Gel. Gel buradan gidiyoruz. Gel, market bu tarafta. Parka belki dönüşte uğrayabiliriz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi gidelim. Marketteki işimizi halledelim.
Ya ağlama demedim mi?
Ağlama demedim mi Gözde? Aa. Evet, çok komik. Çok komiksiniz.
Komiksiniz.
İlayda da çok komik. Hadi gel bakalım.
Babiler bak.
Evet arkadaşlar, diğer markete geldik. Alacağımız ürünü bulduk burada.
Babiler.
Şimdi Barbie'lere gidiyoruz. Önce gel şu şeyi alalım İlayda. Oyun hamurunu alalım. Bak burada oyun hamurları vardı.
Hı?
Oyun Hangi renk almak istersin?
Ne kalalım?
Mavi olabilir, sarı. Bak ben dün şunu görmüştüm. Bunu alalım demiştim sana. Onu mu alalım? Bir tane daha alabilirsin.
Bunu da.
Yeşil almayalım ya. Yeşil almayalım. Bir tane alacağız. Bir tane.
Sarı mı alalım?
Sarı almayalım. Bak bunu alalım bence.
Onu mu?
Bak bu renk çok güzel. Diğeri de koyu renkti ya hani.
Tuvalette mi?
Evet, koyu renk. Bu açık renk. İkisini birlikte şekilli yapabilirsin, tamam mı? Bak cips de almışsın. Gördün mü?
Beyaz da alalım bence.
Beyaz da mı varmış? Hayır, beyaz almayalım bence. Diğerini alalım. O hem en altta duruyor. İleride hepsini alacaksın galiba. Sadece bir tane alalım. Bak şimdi Barbie'li de alacağız. Barbie'li alacağız. Onu bırak bir tanesini. Barbie'li alalım hadi.
Barbie mi?
Evet, bir hepsini bırak, bir tane alalım. Bak şunları bırak. Şu kalsın sadece. Bunları bırak.
Bunu da kalsın.
Bunları bırakalım hadi.
Bu yeşilli de alalım, tamam mı?
Yok, bir tane yeterli, bir tane. Hadi onları bırak istersen.
Yok, bu yeter.
<laughs> Hangisini alacaksın?
Bunu.
Yeşil mi alacaksın?
<laughs>
Cipsinle, e, cipsinle e, oyun hamurun aynı renk mi olsun?
Evet.
Tamam, o zaman yeşil alalım.
Tipim yeşil.
Bunları bırakalım.
Ha?
Tamam mı? Hatta bunu da alalım. Yeşil de alalım. Bunları bırakalım. Tamam mı?
Tamam.
Hadi ben bunları yerine koyayım. Ha, böyle koyalım.
Bunu da koy yerine.
Bunu da koyalım.
Krem almayacağız değil mi?
Evet, onu almayacağız.
Krem.
Evet, yürüyebilirsin. Hadi gidelim. Şimdi Barbie'leri de seçeceğiz. Barbie'ler de var.
Bazılar nerede?
Evet, onlardan da alabiliriz. İçinde hangi oyuncaklar varmış bir bakalım. Bir bakalım Barbie'ler.
Nerede ki
Bak şimdi ben sana göstereceğim onu. Kutunun içinden seçeceğiz. Bak burada burada gel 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 biraz ilerle. İlerle biraz. Bak buradalar.
Hani?
Buradalar. Bak buradalar, gördün mü? Aa.
Mavi.
Evet Barbie, bunu da alabilirsin. İçinden seç bakalım. İçinde oyuncaklar görünüyor bak. Gördün mü, oyuncaklar görünüyor. İçine bak bakalım neler varmış. Ona göre seç. Ne varmış onun içinde? Araba mı?
Yok sıkıntılar.
Stickerlar.
Evet.
Aa, tamam, bir de bak bakalım başka ne varmış? Mor renk var. Gördün mü? Bakalım onun içinde kaykaylı bir şeyler varmış galiba. Bak kırmızı var orada, pembe var. Gördün mü?
Kırmızı mı?
Evet, içinden seç, sonra şey yapalım. Evde yapalım ne çıkarsa içinden, tamam mı? Sürpriz olsun. Hadi seç bakalım bir tane. Gördün mü renkleri? Aa, o düşeni mi alsak acaba?
Hangisini alalım?
Hangisini alalım?
Ee, mavi.
Mavi mi alacaksın? Dur bir içine bakalım. Mavinin içinde neler varmış. Bu pembenin içinde neler varmış?
Bunu.
Aa, güzel bir şeylere benziyor kaykay. Bu nedir? Aa, bunda da kaykay var galiba. Hepsine kaykay koymuşlar ama şu farklı galiba. Yüzük de var sanki içinde.
Bakayım.
Onu mu alalım?
Evet, bunu da alalım.
Tamam.
Bu gözleme.
O zaman alıyoruz.
Bu, bu benim.
Evet. Elindekini alıyoruz değil mi?
Evet, her alalım bir de.
Tamam. Tamam, dökülecek şimdi. İstersen seç, hemen gidelim, tamam mı?
Bu
Onu mu alacaksın, onu mu? Hangisini seç birini. Seç bakalım. Hangisi olsun? Hangisi? Mavi.
mavi.
Tamam, onu bırakıyoruz. Aferin sana. Şimdi kasaya gidelim ve ödememizi yapalım. Yine fikir değiştirdi İlayda ve pembeyi aldı. Hadi alalım ve gidelim evimize. Arkadaşlar bu yaramazı görüyor musunuz? Bu yaramaz İlayda'yı. Ne yaptı biliyor musunuz? Şimdi biz markete gittik ya arkadaşlar. Şimdi bunları aldık. Ee, bu sakızı da hanımefendi hemen ben daha hesabı ödemeden kasaya gittiğimde araya sıkıştırıvermiş ve ben görmedim. Yani ne kadar hızlı yaptın, ne kadar hızlı seçtin, hangi ara o kasanın içinde ödeme yerine girdim ben anlamadım inanın arkadaşlar. Yani diyecek bir şey bulamıyorum İlayda sana ama işini hak ettin, helal olsun diyorum sana. Bu kadar yaramazlığa ablası da bakın böyle güzel şekerlerden verdi. Oyun hamurları da var. İlayda'dan mutlusu yok. Evdeyiz arkadaşlar. Şimdi bunları aldığımıza göre sizlere veda edebiliriz. İlayda arkadaşlarına hoşça kal de istersen.
Hoşça kal. Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar, hoşça kalın.
Hoşça kalın.